Küçük Çamlıca'da Çamlıca Kulesi'ndeyiz. Bu kulemiz sayesinde apartmanların üzerine montajlanmış olan bütün çelik antenlerin, kulelerin kaldırılması mümkün oldu. Artık antenler yüzlerce metre yukarıda, insanlarla ilgisi olmayan bir yükseklikte ve çok daha net bir yayın yapabilecek e, duruma ulaştı. Dünyada on birinci yükseklikte. Avrupa'nın da en yüksek e, betonarme yapısı. Kulemiz toplam üç yüz altmış dokuz metre yüksekliğinde, iki yüz bir metresi betonarme ve bunun üzerine de yüz altmış sekiz metrelik çelik antenimiz var. Binamız en yüksek magnitüde sahip depreme dayanıklı bir bina. seksen beş bin ton kadar bir taşıyıcı malzeme, yani hem betonarme hem de yapısal çelik içeren e, özel bir mühendislik eseri. Asansörümüz e, üç metre bölü saniye ya da dört metre bölü saniye gibi farklı hızlarda ayarlanabilir. Sadece bir dakikada bizi iki yüz metre kadar yukarıya çıkarabilen mühendislik eseri. İnsanlarımız burayı ziyarete geldiklerinde İstanbul'u her açıdan görebilecekleri en güzel bir noktadan seyir imkanına sahip olacaklar. Kulemizin misafirlerine kafe ortamında yeme içme imkanı sunacağı katları var. Bakanlığımız çalışanları İstanbul'da yayın yapan tüm radyoların sıhhatli bir şekilde çalışmasını teminen yedi yirmi dört iş başındalar. Kulemizin bulunduğu alan otuz bin metrekarelik bir arazi. Sadece kulenin betonarmesi, çelik imalatıyla değil, çevresindeki düzenlemeyle de örnek bir proje oldu. altı bini bulan bitki ve ağacımız var bu alanda. Tüm saydığım özellikleriyle birlikte Avrupa'nın en yüksek binası olan Çamlıca Kulesi ziyaretçileriyle buluşmak için gün sayıyor.